Biliyor mu hepsi?
O fazla. Şeyde, Atalım mı?
Neydi?
Bildirimleri
Şeyler onlar. Telefonlar.
Onu dağıtmak değil, şeyden atarsak.
Çıkarken alalım sizden.
Bunlar sende dursun. Sen bir tane grup yap. Buradaki arkadaş.
O zor şimdi. Biraz sonra yolda yaparım onu.
Yapar değil.
Ama numaralarını
Bir tane şu hoca ver.
Geliyorlar.
Ses cihazı var ya abi.
Ha?
Ses cihazı var ya.
Ne var? Eylemleriyle bir devletten ziyade terör örgütü gibi davranan bu iki devlet bebekleri, çocukları, kadınları, yaşlıların sığındığı hastaneleri ve ambulansları dahi bombalayarak tarihin tanık olduğu en vahşi katliamları dünyanın gözü önünde hiçbir diye insani değer gözetmeden yapmaya devam etmektedir. Biz biliyoruz ki bu soykırımın en büyük destekçisi ve azmettiricisi Amerika Birleşik Devletleri'dir. Bu sadece bir başlangıçtır. Bundan sonra ABD ve işbirlikçilerinin bütün kaynakları ve onun adresleri bizim için mücadele alanıdır ve onlara nefes aldırtmayacağız. Küresel ölçekte faaliyet gösteren bu Cargill firması vahşi kar anlayışı çerçevesinde elde ettiği gelirlerle ABD'yi finanse etmekte. Saf kötülüğün ete kemiğe bürünmüş hali olan ABD ise Gazze'de yaşanan soykırım suçunu bir fiil işlemeye devam etmektedir. Bu saf kötülükle mücadele etme anlayışı çerçevesinde bugün Cargill fabrikasının önünde bulunuyoruz. Bu küresel şirket kendi çıkarları söz konusu olduğunda mahkeme kararlarını tanımamakta, insanları zehirlemekte ve doğayı hoyratça tüketmekte hiçbir sakınca görmemektedir.
Biz biliyoruz ki Cargill devletten büyük değildir. Ve mutlaka ve mutlaka bu fabrika buradan kalkıp defolup gitmek zorundadır. Orhangazi Belediyesi'nin başkanına buradan sesleniyoruz. Bugün yaşanmakta olan soykırımın asli faili olan ABD'yi ayakta tutan küresel şirketlerden Cargill'in ruhsatsız yapıları neden yıkılmamakta, neden faaliyetlerine izin verilmektedir? Oldu. Bundan sonra ABD'nin bütün çıkarlarının olduğu her noktada nefes aldırmayacağız. Var mıyız? Bütün kötülüklere karşı bu apaçık işlenen insanlık suçuna ve soykırıma karşı durmaya var mıyız? İnsanlığımız ve Müslümanlığımız bunun gereğidir. Biz sessiz kalamayız.
Cargill'e karşı mücadele aynı zamanda Filistin davasını destekleme mücadelesi.
Duyarlılık gösterip bugün buraya gelip de bu eyleme katılan tüm arkadaşlar, inşallah bundan sonra da devam ederiz ve biz bu emperyalist uzantıları ülkemizden kovmadıkça.